Aleyhisselamın Çaba veya zengin olmak yolu. Eshap'tan birinin durumu çok bozulmuştu. Bu arada karısı ona, Resulullah, S A V I N yanına varıp bir şey istesen, dedi. Bunun üzerine o adam bir şey istemek için H Z Peygamber'in yanına gitti. Hazretin yanına vardığında H Z Resulullah, S A V onu görür görmez şöyle buyurdular. Kim bizden bir şey isterse veririz, kim de ihtiyaçsız olmaya çalışırsa, Allah onu ihtiyaçsız kılar. Tırnak işareti. Adamcağız H Z Resulullah, S A V I N bu sözünü duyunca, kendisinden başkasının kastedilmediğini anlar ve bir şey istemeden huzurlarından ayrılır, evine gelip durumu karısına anlatır, ama ihtiyaç onu zorlar ve ikinci kez H Z.